Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ben Burak Tahsin arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Yorumlara çok güzel şeyler yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve video like atın. Arkadaşlar hani şu Clash Royale videosu çeken ben değil mi ya? Sticker olan da ben çektim arkadaşlar. Yani siz beni tanıyorsunuz. Ben Burak'ım arkadaşlar. Babam videosunda şey oldum. Kendime üye yaptım arkadaşlar. O yüzden sizler de bu Lego. Arkadaşlar burada Legolar var. Bunlardan ne, nasıl bir araba yapacağız arkadaşlar? Sizce? Bunlardan en güzel araba yapacağız. Lego City. Ile. Arkadaşlar eh, buldum. Buldum arkadaşlar. Yani en güzel arabasını yapacağım. Buna tamam. Bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu böyle. Dur şöyle şöyle evet. Şunu şöyle koyduk mu? Şimdi arkadaşlar iyice şey olsun diye ben yapmıştım çünkü. Hmm. Arkadaşlar bunu da şöyle koyacağız. Şurada. Arkadaşlar bu hızlandırıcı hızlandırıyor. Arkadaşlar herkes kanalıma abone olursa herkesi çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar bu olmasın yapınca araba yapıyoruz biz şu an. Sonra ihtiyacımız da var. Hmm. Neredeydi şu? Şu şurada. Arkadaşlar bunu da şöyle takıyorsunuz. Arkadaşlar bak nasıl oldu? İyi gidiyorum bence. Direksiyon. Arkadaşlar direksiyon şuraya koydum. Şunu açalım. Ah, açabildim ve kapılar arkadaşlar. Arkadaşlar benim Lego yapma tekniğim var. Neymiş? Ben neyse sonra çıkartırız. <clears throat> Şunu koyamadım arkadaşlar. Hadi koydum şimdi. Şimdi koydum. Şimdi bunu koyuyorum. Arkadaşlar. Aa kırıldı. Ama zaten takılabiliyor. Arkadaşlar. Yine mi kırıldı? Arkadaşlar kaç kırıldı? İki kez oldu. Arkadaşlar yine mi ekleyeceğim ya? He. Aa, arkadaşlar bu benim başıma gelenlerdi mi ya? Mümkün mü? Sizce arkadaşlar mümkün mü?
Hı. Arkadaşlar sanırım ben iyi olamadım pek. Tamam. Heh, arkadaşlar yaptım. Burası da şeyimiz olacak. Arkadaşlar ha ben sorunları anladım. Hı. Ben sorunları anladım arkadaşlar. İlk önce buralarını yapmamız lazımmış. Evet. Hı. Arkadaşlar oldu bakın. Şimdi yerleştireceğiz. Evet ama bu böyle yerleştirilmiyor. Ben böyle yapacağım. Bu kötü arkadaşlar çünkü. Arkadaşlar bakın arkadaşlar nasıldı? Arkadaşlar nasıl yaptım? Arkadaşlar eminim videoyu beğenmişsiniz. Arkadaşlar eminim bu videoyu beğenmişsinizdir. Hadi herkese bay bay. Arkadaşlar bu sözü söylemedim. O yüzden bay bay demem yeter.